Olmaz. Benim niyetimin ne olduğunu iyi anlamıştır o. Sen merak etme.
Ben şimdi Hediye ablanın yanına gidiyorum. İstersen sen de gel. Birlikte gidelim. Yine kendi doğrularınla hareket edeceksin, değil mi?
Bu olayın benim doğrularımla ne ilgisi var?
Peki inat etmenle alakalı olabilir mi?
Neyin adından bahsediyorsun sen?
Hiçbir şey olmadığı halde geri adım atmıyorsun.
Hiçbir şey olmadı öyle mi? Hiçbir şey olmadı. Ya sana bir şey olsaydı? He? Benim ne kadar korktuğumu... Hediye abla bana kırılmaz.